Merhabalar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kumpir salata tarifi vereceğim. Çok pratik, yapımı kolay, evde yapabileceğimiz bir kumpir. 1 kilogram patatesim var. Tereyağım var 2 kaşık kadar. Bir kaşarım var, 1 su bardağı ya da küçük bir kaseye dolacak şekilde. 1 kilograma 1 bardak kadar kaşar. Mısır var. Sevdiğiniz ne varsa içine koymak istediğiniz. Ben sevdiklerimden mısır, kırmızı lahana, salatalık turşusu, zeytin çeşitleri, jalapeno biber. Bunları tercih ettim. Dilerseniz siz de farklı şeyler tercih edebilirsiniz. Mesela Amerikan salatası olabilir. Kısır oluyor. Bildiğiniz gibi. Dilediğiniz ne varsa içine koymak için onu tercih edebilirsiniz. Şimdi bu şekilde doğruyorum patateslerimi tencereme. Daha sonra üstüne yumuşaması için sıcak su ilave edeceğim. 2 bardak yeterli olacak. Eğer ki yeterli olmazsa biraz daha ilave edebilirsiniz. Bunların hepsini doğruyorum. Üstüne biraz da tuz ilave edeceğim. Çok az. Kaynamaya, yumuşamaya bırakacağım. Daha sonra bu kaynarken turşularımı doğrayacağım. Kaşar rendelenecek ve zeytinlerimi istediğim incelikte güzelce doğrayacağım. Kırmızı lahana da çok güzel oluyor buna. İsterseniz kırmızı lahanayı tuzla ovup yoğurtlayabilirsiniz. O şekilde de kumpircilerde çeşit olarak var. Sosis koyuyorlar. Ben sosisli salamı tercih etmiyorum. Tercih ederseniz, severseniz siz çeşit olarak onlara da ilave edebilirsiniz. Bir fiske tuz atacağım. Ve tat vermesi için. 2 bardak kadar sıcak suyum var. İlave ediyorum. Eğer yeterli gelmezse biraz daha ekleyeceğim. Kapağını kapatıp kaynamaya bırakıyorum. Bu arada ben kaşarımı rendeleyeceğim.
Kaşarlarımı rendeledim. Şimdi turşularımı doğrayacağım. Daha sonra zeytin çekirdeklerinden ayırıp onları doğrayacağım. Dilediğiniz ufaklıkta doğrayabilirsiniz. Ben sadece şu şekilde ikiye böleceğim. Biraz dişe gelecek şekilde olması benim daha çok hoşuma gidiyor çünkü. Turşularım bitti. Şimdi yeşil zeytinlerime geçtim. Bir kase kaşarımı da rendeledim. Güzelce. Yeşil zeytinlerim de doğrandı. Şimdi siyah zeytinlerim, en zor olanı bu. Bunları da bu şekilde parçalara ayıracağım. Böyle isterseniz bu şekilde ayırabilirsiniz. Doğranmışları da vardır ama ben tercih etmiyorum. Kendim böyle ayıklamak istedim. Hazır kullanmak istemedim. Biraz zahmetli olsa da kendim yapmak istedim. İsterseniz de bu şekilde çekirdeklerini çıkartıp bu şekilde de doğrayabilirsiniz. Daha sonra kırmızı lahanamı ovalayacağım. Onu göstereceğim size. Tuzla güzelce yumuşayıncaya kadar onu ovalayacağım. Hepsini dilimledim güzelce. Şimdi kırmızı lahanamı alıyorum. İnce ince bu şekilde ince ince de hepsini doğruyorum.
Kırmızı lahanamı da doğradım. Şöyle rahatlıkla ovalayabileceğim bir kaba alıyorum. Üzerine tuz ilave ediyorum. Yarım yemek kaşığı kadar hemen hemen ilave ediyorum. Bunu elimle güzelce bu şekilde ovalıyorum. İsterseniz bu esnada bir eldiven kullanırsanız sizin için de iyi olur. Çünkü elleriniz boyanacak. Bu böyle yumuşayıp böyle suyunu salıncaya kadar, rengi hafiften dönene kadar ovun. Dilerseniz biraz limon da sıkabilirsiniz. Bu arada patatesimi bir kontrol ediyorum. Evet. Patatesim hafiften yumuşamaya başlamış. Onu da suyu kaldıysa suyundan süzüp patateslere tereyağını ilave edip güzelce ezeceğim. Yumuşamaya başladı bile. Biraz daha ovmam gerekiyor. Hafiften şöyle limon sıkıp ovmaya devam ediyorum. Limon bunun rengini biraz daha açacak. Daha çok yumuşatacak. Ama siz patatesin içinde hani limon tadı almak istemezseniz kullanmayabilirsiniz. Rengi açıldı. Şimdi kasesine alıyorum yeteri kadar. Bu da hazır. Hepsi hazır. Kumpirimin içine koymak istediğim malzemelerin hepsi hazır. Siz de patatesiniz pişene kadar bunları bu şekilde hazırlayabilirsiniz. Ne isterseniz onu içine ilave edebilirsiniz. Patateslerim yumuşadı, güzelce piştiler. Şimdi onu patateslerimi güzelce suyundan süzerek şöyle sıcak sıcak büyük bir kaba alıyorum. Tereyağı ile güzelce karıştıracağım için rahat karıştıracağım bir kaba alıyorum.
Sıcakken tereyağını ilave ettiğim zaman zaten rahatlıkla içinde eriyecek. Bu şekilde bunu eriterek patateslerimi de güzelce ezeceğim. Tereyağını biraz erittikten sonra kaşarımı içine atıp hepsini birden ezeceğim. Patatesimi güzelce ezdim. Şimdi içine kaşarımı ilave ediyorum. Bir kase rendelenmiş kaşar. Rendelenmiş olursa daha çabuk erir. Bu yüzden sizin de rendelemenizi tavsiye ederim. Onu da bu şekilde eriyene kadar güzelce karıştırıyorum. Dilerseniz daha fazla ilave edebilirsiniz tereyağını, rendelenmiş kaşarını. Dilerseniz isteğinize göre daha fazla veya eksik ilave edebilirsiniz. Bu böyle içinde eriyene kadar karıştırın. Ben şöyle kalıbı uygun gördüm. Kalıba döküp şu şekilde boşaltacağım. Şöyle dilim dilim keseceğim. Siz de dilerseniz farklı şeyler kullanabilirsiniz. Farklı kalıplar. Çok güzel oldu kaşarı eridiği için de. Biraz kalıbımı suladım. Kalıbımı doldurup daha sonra servise alacağım. Kalıbımdan çıkardım bu şekilde. Şimdi kenarlarına istediğim malzemeleri bu şekilde yerleştireceğim.
Daha sonra ailede kim ne istiyorsa onu tabaklara paylaştırıp içini açıp istediklerinden ilave edeceğim. Kumpir salatamız hazır. Bir dahaki tariflerimde Pembe Mutfak Aslı'da buluşalım arkadaşlar. Hoşça kalın.